Avrupa'dan ithal edilen ve Edirne'den Hakkari arasında personel, yolcu ve yük taşıyan araçlarda kullanılması gündemde olan e, dijital takografa müdahale ve manipülasyon yapılarak yanlış ölçüm yapılması ve trafik polisinin yanıltılması kolay olan bir cihaz haline gelmiştir. İthal dijital takograf görüldüğü gibi iki adet müşür ve bir adet düğme montajı ile hız bilgisi, şoför çalışma ve dinlenme bilgilerine kolayca müdahale edilebilir. Bir adet müşür dijital takografa tanıtılır ve şanzımana takılmayıp boşta kalır. Diğer takografa tanıtılmayan müşür şanzımana takılır ve hız bilgisi alınır. Böyle takografı çalıştırabiliriz. Gelen hız bilgisi ile dijital takografta tanımlanan müşür arasında düğme konularak hız ve kilometre bilgisi istenildiği zaman düğme açılıp gönderilebilir. Şu an gönderiliyor. İstenildiği zaman düğme kapatılıp hız gönderilmeyerek, şu an yaptığımız gibi gönderilmeyerek sanki araç sürücüsü aracı kullanmıyor veya dinlenme pozisyondaymış gibi gösterilebilir. Dijital takograftan rapor alındığı zaman trafik polisi kolayca yanıltılabilir.